Hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok uzun zamandır yapmak istediğim bir videoyla sizlerleyim. Ürünlerin pratikliği konusunda bazen çok fazla mesaj alıyorum. Programlara başlamadan önce aklımızda oluşan en büyük soru şu oluyor. Acaba ben uygulayabilecek miyim? Hayatıma dahil edebilecek miyim? Bu süreç, bu disiplin bana ağır gelecek mi? Ve bu bizi programlarımıza daha başlamadan korkutuyor ve geri kaçmamıza sebep oluyor. Çünkü ne zaman bir diyet programına girecek olsak robotik bir sistem kafamızda canlanıyor. O listeler, o hayat, o hayatın dışındaki programlar ve çok zorlanabiliyoruz. Ama Herbalife o kadar hayatınızın içinden olacak, o kadar pratik bir şekilde hazırlayabileceksiniz ki şimdi anlatınca siz de ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Sadece bugün size göstereceğim ürünler ana kategorideki ürünler, onların zaten devamı da benzeri diyebilirim size. Bugün size bahsedeceğim ürünlerden birincisi aloe vera, hemen hemen her programda mevcut. İkincisi çay, çay ve üçüncüsü shake, isimlerimiz hepimizin farklı. Bunların aromalarına göre. Şimdi sizinle birlikte bunları hazırlayacağız. Ee, o zaman hadi bakalım başlayalım. Başlangıçta aloe vera'yı nasıl hazırlıyoruz, çayı nasıl hazırlıyoruz bunlardan bahsedeceğim. Ee, bir kupa, e, özellikle programlara dahil olduktan sonra size şöyle shaker'larda hediye geliyor ama shake'i bunda hazırlayacağım. Bunda ölçüm olduğu için çok kolay bir şekilde programlarında programlarınızda yazan ölçüyü buraya dahil edebilirsiniz. Ama şimdi ben kupayla hazırlayacağım. Kış aylarında genellikle ben sıcak çay içmeyi seviyorum. Şimdi ürünler bildiğiniz gıda olduğu için biraz komik olacak ama domates peyniri birbirine karıştırıp yemek gibi düşünün. Aloe vera ve çayı da birlikte tüketebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta etkisi çok daha hızlı oluyor. Peki nasıl yapacağız? Şimdi sizinle birlikte sıcak çay hazırlayalım, olur mu? Şimdi aloe vera ile birlikte başlıyorum. Programlarınızda aloe vera'nın kapağı kendi ölçüsü oluyor zaten. Ama şu an biz kapak ölçüsü yapmıyoruz, açık söyleyeyim. Şöyle alıyorsunuz. Ben aromasını böyle sevdiğim gibi koyuyorum. Sıvı zaten. Zaten direkt suda kendini eritiyor yani. Suda direkt ne oluyor? Çözülüyor gibi bir şey. Sonra çay. Çay konsantre. Bütün bitkilerin konsantre haline getirilmiş şekli. Alıyorsunuz. İçine şu şekilde katıyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Sıcak mı içmek istiyorsunuz? Soğuk mu içmek istiyorsunuz? Hiç önemli değil. Sadece yapmanız gereken işlem bitti. Çayınız hazır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu çayın etkisinde olan bir detoks çayı ya da ne bileyim bir çay hazırlamak için sizin belki günleriniz gidiyor olabilir. Mesela ne yapıyoruz? Bir gün önceden koyuyoruz, işte özünün çıkmasını bekliyoruz, sonra suya katıyoruz, kaynatıyoruz, soğumasını bekliyoruz. Bitkilerden bahsediyorum. Hiçbir şeye gerek yok. Gayet pratik, hiç bekletme süresi yok. İstediğiniz zaman katıyorsunuz ve anında tüketebiliyorsunuz. Şimdi geldik üçüncü aşamaya. Bu arada çay ve aloe vera'yı birbirinden ayrı olarak da kullanabilirsiniz. Bunu sizin programlarınız belirleyecek. Onları da özelden zaten görüşüyoruz. Şimdi size hediye olarak bu shaker geliyor ve dediğim gibi arkasında ölçüsü var. Shake'imizi nasıl hazırlıyoruz bunu anlatacağım. Şimdi ben birazcık ılık shake seviyorum. O yüzden üç yüz milimlik ölçüyle yapacağım. yüz elli milim kadar soğuk su, yaklaşık yüz elli milim kadar da sıcak su koydum. Sonra bunu yaptıktan sonra istediğiniz aroma bir shake'i alıyorsunuz.
Bu shaker'ların başlığında şöyle bir şey oluyor. Bu topaklanmasına engel oluyor. Nerede olursanız olun o kadar pratik bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz ki. Kapattık mı? Evet. Buraya bastırıyoruz ve shake it. Shake'imiz hazır. Bu kadar. Kiminiz için öğün yerine geçiyor, kiminiz için öğün üzeri kullandığınız bir gıda yerine geçiyor. Ama hazırlanışı bu bir dakika deseniz sürmüyor. Ürünler ve öğün planlaması bu kadar pratik. Diğer ürünler de tamamen benzer şekilde hepsi suyla çalıştığı için bir kere su içme alışkanlığınız yoksa çok kolay hale geliyor. Çünkü hepsi suyla çalışıyor. E bunun yanı sıra zaten sofranızdan kopmadığınız için böyle aa şu diyet listesi şunu mu yemeliyim diyebileceğiniz hiçbir şey yok. Tamamen size özel ayarlanabiliyor. Herbalife ürünleri de bu kadar pratik olunca hedef kilonuza ya da ideal ettiğiniz yaşam kalitesine ulaşmamanız için ortada hiçbir sebep kalmıyor. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine program veya ürünlere dair merak ettiğiniz şeyler olursa özgürce benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herbalife'la kalın. Görüşmek üzere.